Arkadaşlar merhabalar. Şu sıralar okulların dört Ocak tarihine kadar kapatılıp online eğitime, yani uzaktan eğitime devam edileceği açıklamaları var. Milli Eğitim Bakanı'nın açıklamaları bu yönde. Herkesin merak ettiği konu ise ara tatil sonrasında sınavların yapılıp yapılmayacağı. Açıklamalara göre otuz bir Aralık iki bin yirmiye kadar sınavlar yapılmayacak gibi görünüyor. Ancak pandemi döneminde biliyorsunuz ki her an her şey değişebiliyor ve her an yeni bir durum, yeni bir açıklama yapılabiliyor. Bu nedenle en sağlıklısı açıklamaları takip edip okul yönetimiyle irtibatta olmamız bu açıdan çok önemli. Bizler bana göre sınavlar olacakmış gibi çalışmalarımızı yapalım, açıklamaları yine takip edelim ve sınav tarihinden önce mutlaka okul yönetiminden bilgi alalım. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. İyi çalışmalar, hoşça kalın.